Günaydın canlarım, günaydın. Şeyi göstereyim, dünkü sonucu göstermedim. Şey yaptırdım işte, televizyonlar çalıştı, içerideki de çalıştı. Uzun fiş uzatmak zorunda kaldım, ne yapayım? Bu akşam da gelmedi bizim şey ama bana açtığı zararlar bu size gösterdiğim en son artık gerçekten canıma tak dediğinde gösterdiğim şey. Çok zararlar açtı o. Bana çok maddi manevi zararları çok. Bilmiyorum, Allah'ın dediği olur da yani bana Batuhan gibi bir evlattan bahsetmeyin. Çünkü ben içimdeki yaraları ben bilirim, hepsini açamıyorum size. Tamam, hepinizde de vardır böyle yanlış, agresif ya da böyle kötü evlat vardır. Vardır, Allah ıslah etsin. Ama ben bedduamı ettim artık çünkü benim canım çok yandı. Anlatmadım ama Rabbim bana öyle bir dert vermiş ki bu derdin dermanı yok. Yani dermanı yok. Laf dinlemez, söz dinlemez, ne beni dinler. Yeri geliyor beni öldürmeye kalkışıyor ya, siz neden haberiniz var? O yüzden her şeyi anlatmıyorum, tamam mı ben? Beni de yargılamayın. Yok nasıl bıraktınız, nasıl annesiniz? Ben yeterince annelik yaptım. Ben onlar için çalıştım, çabaladım. Onlar için şeylerde, sanatçılıkta 5 yıl önce gezdim. Ben çocuğum evde, çocuğum yalnız olmasın, ellerde kalmasın diye evde oturdum, kıt kanaate alışmaya çalıştım. Ben onun parasını kullanırken o benim etlerimi yedi, kanlarımı emdi. O benim beyinlerimi yedi. Benim paramı ver, benim paramı kullanma, benim paramı ver, benim paramı kullanma. Ya o kullandım kullanalı, hani kendini bildi bileli. 11 yaşından beri, yaşından beri öyle başladı o. Şimdi şu anda daha hiç el avuca sığmıyor. Hiç. Hani ben anlatmıyorum, ben bunları gizliyorum, saklıyorum. Ama beni annelikle yargılamayın. Ben gereken anneliğimi yaptım. Evlat bana evlatlığını yapmıyor. Evlat beni öldüresi geliyor. Ben gidince bir yere ev barkı yıkası geliyor. Benim yanımda da yapacak. Benim yanımda da beni dinlemiyor. Her yeri yıkıp geçiriyor benim yanımda da. Hani lütfen daha benim Batuhan Batuhan diye orada konuşmayın. Hepinizi bozarım. Konuşmayın çünkü ben evladını insan kendi bilir. Benim ciğerim, benim içimi o, benim içimi çok yakıyor. Benim içimi çok yakıyor. Ben şimdi bak size dertleniyorum. Benim içimi çok yakıyor. Bak bilinçli getiriyor insanları. O kadar yalvarıyorum. Bak bilinçli getiriyor insanları. Bilinçli kırıyor orayı burayı. Bak, o aynayı da bilinçli kırdı. O saçlar, boyamalar, o kendim boyuyor. Bak yanına gelenler boyanıyor, boyanmıyor. Saçlar hep gördünüz değil mi? 250 TL'ye alındı o. Daha yeni alındı o banyo paspası. Bak ne halde. Bir gittim geldim ne halde.
Allah'a salıyorum onu. Onu o evlat olamaz. Onu Allah'a salıyorum. Ah, azıcık ferahlayayım ha, buraya bakayım dedim az. Çok stresliyim, az ferahlayayım. Allah'ım ya Rabbim böyle Allah hayırlı versin. Allah evladı da hayırlı versin, hayırlı versin. Canlarım bizim eski evin altından ben de böyle şey alıyorum. Un aldım 1 kilo. Bu yarım kilo şey unu. Mısırın kurutulmuş, fırın kurutulmuşu. Bugün kurusu. Bu da yarma. Pancar çorbası yaparım. Şundan aldım, çok heves ettim. Annem de seviyor, yeriz. Şöyle şundan aldım. Tel peyniri. Şurada şey aldım. Maydanoz aldım. Şurada kıyma aldım. Tavuk but aldım. Anneme yaparım diye. Bak. Bunlar yapılıyor. Gürültü. Anne. Anne. Kolay gelsin. Anne. Annem nerede? Annem yok mu? Hani anne? Aşağıda mı? Ha. Bunlar hep yapılıyor. Doğalgaz yapılıyor. Ben çıkayım. Canlarım doğalgaz yapılıyor. Annem aşağıdaymış. Anneciğim. Öyle suyumuzu anneme aldım. Canlarım geldik de güya anneme belli etmeyeceğim dedim. Biraz derdimi anlatırken böyle ağladım. Yani Allah evladı hayırlı versin.
Mahkemede koymuş.
Çok çektim çok. Annemler biliyor. Çok çektim ondan çok.
Aa, bak işte.
Allah hayırlı versin.
Mahkemede koymuştum.
Geldik eve. Amin. Allah yola getirsin. Çok ya artık yüreğim yanıyor, canım yanıyor. Yani bana bu yaptıkları canımı yakıyor. Neyse anneciğim kahvaltı falan hazırlayacağım. Kahvaltı falan yaparız. Güzel güzel sağ kahvaltı hazırlayacağım ben.
Zahmet.
Ne zahmet olur mu anneciğim? Ha, neyse ben kahvaltı hazırlayacağım. Canlarım şöyle çay koydum. Altı da kaynasın şöyle. Semaverime. İyice altına şeyini sildim. Uzan ağrıyordur uzan.
Yok ya.
Şey kız oynuyor da buralarda. <laughs> Kızım ta oralara mı dizmeye başladı oyuncakları? Ha buralarda oyuncak verdim şöyle ona.
Evet.
Televizyonum yapıldı, şeyim takıldı. İsmet de yeri şey yapmıştı. Yeri pay ettiler de. Cumartesi pay edilecekti. Gelini şeye gitmesi gerekiyordu. Çocuğuna geçmiş olsun. Oğlu hasta olmuş. Ayağını mı kırmış? Öyle bir şey bilemiyorum tam şu an. Onun yanına gitmesi gerekiyordu. Cuma günü. O yüzden bugün yerleri pay ettiler. Paylaştılar. Oğulları geldi hepsi. Az önce İsmet aradı. İsmet diyor ki yerler diye pay edildi diyor. Allah razı olsun. Beni diye bu şeyden kurtardın diyor bana. Ondan sonra beni diye bunca diye çileden kurtardın diyor. Ya gereğin yok ki senin o kadar yazık. Koskocaman adam o, ben üzülmedim mi hani sırtına koca şeyleri, şelekleri alıp da ta mereye çıkarken iyi oldu. Neyse ben çayımı da demledim. Tereyağlı, yumurtalı, sütlü ekmek yaptım. Ekmek biraz bayatlamıştı. Bu bayat ekmekleri yaptım. Aşağıda inemedim. Çünkü fırın biraz daha buradan biraz daha aşağıda. Şu merdivenlere in çık şeyle de gidemiyorum ya, asansörle de. Ama gelirken annemle birlikte hep bir asansörle çıktık. Annemi yürütemezdim çünkü. Peynir sevmem diye. Çocuğum sevdiğini ye gel.
Sen nereye gidiyorsun?
Gel. Bak ben peynir sevmem diye çekti gitti, görüyor musun sen? Ben kahvaltı hazırlayayım onlara. Ona. Ha, hazırladım. Bak ona da aynı hazırladım. Şuna hazırladım onu. Bizim Batu ne yapmış? Batu bana yazmış İstanbul'a gideceğim. Ha, dedim mi onu bilmeyeyim size. Ben dedim ki nereye gidersen git. Nereye gidersen git. Ondan sonra da az önce Melek teyzesi telefon açtı. Onlara biraz böyle disiplin lazım. Melek teyzesi telefon açtı. Dedi ki, demiş ki ben anneme İstanbul'a gideceğim dedim ama benim gitmeye bir yerim yok. Melek teyze, Melek de eve doğalgaz yaptırıyor, ev bark hep yatakların üstünde şeyler. Ben az demiş, ben demiş bu gece burada yatayım demiş. O da demiş ki bak kızları getirirsin sakın orada millet alem yapıyor zanneder. Çünkü yanına mutlaka kızları getirecekler. Melek dedim ki Melek dikkat et. Yanına dedim mutlaka getirir o kızları. Kızlarla alem yapar o dedim. <laughs> Ondan sonra Melek dedi ki ben dikkat ederim diye. Gerekirse at kapıya dedim. Nerede ben ona dedim de kimseyi eve alma diye. Aldıysa arkadaşlarını şimdi bulsun arkadaşları ona bir yer. Bulsun ona bir yer şimdi. Hiç umurumda değil, sokakta kalmış, yolda kalmış, sokakta kalmış, hiç umurumda değil. Bir müddet böyle sürtünsün, hem de parasız. Sen kendi paran, ben senin parandan almıyorum. Sen kendi paranı harca, bir de benden para al. Ben sana giderken 200 TL para bıraktım. Kendi paramdan. Dedim ki oğlum eve barka kimseyi getirme. Bak çünkü dubleks dairede yaptı çünkü. Ne kadar çalınanlarım oldu. Çalınan şeylerim oldu. Dedim ki eve barka kimseyi getirme.
Al şu 200 lirayı bak 3 günlüğüne gidiyorum. Arkadaşlarınla eğleniyorsan dışarıda eğlen. Evine gel yatmaya. Yatamıyorsan da dedim git Melek teyzenlere git. Ablanlara gitmek istemiyorsan, eniştesiyle anlaşamıyor. Gitmek istemiyorsan, abinlere gitmek istemiyorsan Melek teyzen. Melek teyzen anneannene git. Orada kıvrılır bir yere yatarsın. Ya da evde yatabiliyorsan kendi tek başına yat. Ev cıvıl cıvıl kapılardan araba geçiyor. Apartman karşı dairemizde ev var. Hani korkmaya gerek yok. Korku değil bununki. Bu tutmuş bir gün şeylerde kalmış. Ablasına mı ne kalmış? İkinci, üçüncü günü buraya getiriyor arkadaşlarına. İşte olanlar oluyor gördüğünüz gibi. Ben bunu çekemem de. Ben yiyeceğim, beğendim diye. Çok güzel kızım, ye tabii. Bak bunu yumurtalı gene, sütlü gene kızarttım.
Ben zaten yoğurtlu yavru.
Sen şey istiyorsun az önce, ne istiyorsun? Armut, elma. Tamam. Az yemeğini ye de o yüzden getirmiyorum.
Armut istememiştim.
He?
Armut istememiştim.
Elma mı istiyorsun?
Hı hı.
Dur, dur. O zaman az yemeğini ye de ondan sonra oldu mu?
Salçayı.
Evet, bize afiyet olsun canlarım. Anacığım afiyet olsun, kurban oldum.
Ellerine sağlık yavrum. Allah ömrünü
Afiyet olsun anacığım.
versin. Bol kalları versin. Allah'ım ömrünü uzun etsin.
Vallahi dua ederken annem dayanamadım canlarım. Allah razı olsun şu.
Allah bunları Allah aratmasın. Çok versin.
Amin. Ha bu şey der. Ha bunu kısayım çünkü şey olacak bu. Telef gelecek sonra. <laughs> Anacığım benim. Herkese anam dualar ediyor. Herkese.
Allah çok versin, bol versin. Allah millete, ümmetine Allah'ım versin. Bize de versin, size de versin.
Bol versin.
Allah hırımız hırım Allah acıdan terk etmesin.
Amin, amin. Oğluma da üzülüyor, ona da dua ediyor ama amin, amin.
Allah yola getirsin. Cenab-ı Allah yola getirsin.
Ona da dua ediyor Batuhan'a ama 16 yaşında, 16 yaşında ama ben bu çocuktan, anne sen biliyorsun, ben bu çocuktan ta bebekliğinden beri hiç durmazdı, hiç mızmızdı mızmızdı.
Daha küçük, daha küçük. Nereye gidecek, nereye gidiyor? He. Evet. He, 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 he.
Ta o zamandan beri çektim hiç.
Evet.
Yani şeysizdi böyle bir narsiz, hani bir şeysiz, memnuniyetsiz.
Evet.
Her şeyde daha fazlası olacak.
Evet.
Her şeyde daha fazlasını istiyor.
Evet. Evet, evet. Doğruydu, doğru, doğru. Çok, çok kaynadı sana.
Bu
Allah yola getirsin. Çok kaynadı sana.
ha, millet bilmiyor. Bak ha, bildi ne oldu?
Çok kaynıyor, çok kaynıyor.
Çünkü üstüme millet de geliyor.
Tabii.
Benim ne çektiğimi bilmiyor millet.
Evet.
Ha, bildi ne oldu millet şimdi?
Hiçbir şey ne oldu?
O kötü yorum yapanlar işte sen anne değilsin sen. Ben anne oldum olmadığımı kendim biliyorum nasıl anne oldum olmadığımı.
Evet.
Acaba benim biliyor musunuz siz benim evladım evlat mı? Anneye evlatlık yapıyor mu? Bir kere bunu düşünün.
Evet. Evet.
Neden bu kadın bu yaştaki insanla evlendi? Bunu düşünün bir kere.
Tabii. Tabii, tabii, tabii.
Neden? Hani Demek ki bu karının bir zoru vardı.
Öyle canını yakmış ki.
Bize rahatlık mı batıyor? Kadınlara rahatlık mı batıyor? Kadın rahat olduğu yerden gitmez.
Evet.
Rahat olduğu yerden rahat olmadığı yere geçmez.
Evet.
Ama Allah'a bin şükür olsun şu anda şimdilik İsmet amcanız iyi görünüyor. Şimdilik bak arıyor, soruyor. Sabahtan beri 3-4 kere aradı. Dün akşam 3-4 kere aradı. Hani geldim geleli.
Allah razı olsun.
Arıyor, soruyor. Allah razı olsun. Ne orada ne yapıyorsa bana anlatıyor. Esra ben sensiz burada duramayayım diye. İki de bir ne yapsın unutuyor. Esra sen ne diye cuma mı gidecektik? Oysa dedim ki siz madem yeri erken veriyorsanız pazar günü gideriz dedim. Pazar günü. Ya cumartesi ya pazar. O da geriye almak istiyor yani şeyi. Esra cuma mı gitsek? Esra cuma mı gitsek? Ben dedim ki ya benim burada dedim işlerim İsmet. Şu an anlatmayayım İsmet'e. Çünkü şu an burada ne oldu onu anlatmıyorum.
Evet. Tabii, tabii.
Evde ne oldu, Batuhan'la ne aramıza ne geçti onu anlatmıyorum. Ama İsmet'in yeri ayrı, tabii çocuğun yeri ayrıdır, kocanın yeri ayrıdır da sen bir kere düşüneceksin oraya yorum yaparken, hani beni taşa tutarken düşüneceksin ki bir anne gerçekten bu kadar savaşmış bir anne, bu kadar iki tane çocuğunu büyütmüş, evlendirmeye çalışmış bir anne.
Evet. Doğru. Evet.
Benim eşim, ilk eşim öldüğünde benim kızım 10 yaşındaydı, oğlum 13 yaşındaydı. Bunları büyütmüş, bunlar için savaşmış, bunlar için bunları evlendirmiş bir anne acaba Batuhan için niye böyle yapmış?
Doğru.
Batuhan'la olurken niye böyle 80 yaşındaki adam araya sokmuş diyen kişiler bunu düşünün.
Evet.
Demek ki o çocuğun parası yenmiyordu. O çocuğun parası benim canımı yakıyordu. O çocuk benim ağzımdan verip burnumdan çıkarıyordu.
Evet. Evet.
Ben mecburdum. Ya daha gerisini söylemeyeyim.
Evet.
Daha gerisini söylemeyeyim. Bu bir şikayet değildir. Bu sizin üstüme gelmenizden dolayı, artık oğlumun da bana yaptıklarına dolayı, Batuhan'ın da hatırı yoktur artık bende. O yüzden açıklamadır. Bu bir açıklamadır yani.
Evet.
Dayanamıyorum daha. Değil mi? O kadar adamı. Bak ne diyor?
Yatırıp da.
Beni bizim sizin yanınızdan giderken eve gelirler, buraya gelirlermiş işte ben köydeyken.
Evet. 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 Ha. Evet.
Kaç kız kaç erkek? Kaç kız kaç kız?
4 kız vardı, bir oğlan çocuğu vardı.
4 kız bir erkek çocuğu.
Heh. Bir de, evet.
Batuhan hep birlikte buraya geliyorlar.
Hep birlikte
Burada camları kırıyorlar, aynaları kırıyorlar.
aynayı kırmış.
Kırıyor.
Her tarafa birbirine getirmişler.
Evde yani böyle bir şey olur mu ya? Ondan sonra da yalan söylüyor. Ben yalana çok gıcığım. Bir de yalan söylüyor.
Evet.
Anne diyor yok ben yaptım. Ulan sen buraya kaç kişilik kahvaltı hazırlamışsın? Burada belli.
Evet.
Kaç kişilik olduğu belli.
Evet.
Senin ben senin annenim.
Evet.
Ben senin kahvaltı bu kadar yapamayacağını bilmiyor muyum?
Evet. Tabii, tabii, tabii.
Bilmiyor muyum? Sen ben evdeyken bile dışarıda elinde cebinde para var. Gidip dışarıda yapıyorsun.
Evet.
Sen demek ki buraya herkes doldurdun ki bu kadar kahvaltı, bu kadar yemek, tavalar, mavalar yıkadım ben.
Barda tam şeyler kırılmış.
Tabaklar kırılmış, bardaklar kırılmış, kadeh bardakları kırılmış. Öyle süs olarak böyle kadeh bardakları alıyordum. Öyle şeye. Onlar kırılmış. Ondan sonra
Bu kadar adamı da yatırdı burada.
he, Dolabın içinde şey kalmamış. Bak yalana bak oğlum, yalan çıkacak oğlum. Sana 50 kere dedim ben seni yalanla eğitmedim.
Evet.
Ben sana 50 kere dedim. Oğlum hayatta yalan kullanma dedim.
Evet.
Oğlum kullanma dedim.
Evet.
Yalanı sevmiyorum çünkü.
Ya ne olduysa söyle.
Tutmuş, tutmuş ha bu şeyin altında, bu buzluğun altında şeyim vardı benim. Patates.
Evet.
Patates kızart, hani hazır patates anneme de yapacaktım. Güzel oluyordu hani. Bir de nuggetlar vardı.
Evet.
Aa onları daha orada yeniydi onlar. Aa onları bitirmiş. Hayır bitirmesi değil önemli olan. Yalan söylüyor eve kimseyi almadım diyor. Ha yapsın, keşke yapsın yesin. Ama kendi yesin. Ama eve kimseyi almadım diyor. Ben insanları da yedirmesini isterim ama aha gördüğünüz gibi zarar veriyor.
Evet. Evet. Yalan niye atıyor?
Ben herkesi yedirmesini isterim ama aha gördüğünüz gibi herkes zarar veriyor.
Evet. Evet.
Gelen kişi kaç tane şeylerimi alıp alıp götürdüler. Televizyon, internet yükselticimi götürdüler. Daha yeni ısmarladım. İnsanlar benden istedi, dedi ki onun markası nedir? Hatta oğlum açıklama da yapmıştı. Bu şeyde terasta en son oğlumla mangal yaparken şeyin terasında orada bir de misafirimiz vardı o günü. Orada açıklamasını da yapmıştı o yükselticinin. Aa, o kayıp. Bundan sonra sinema sistemi, müzik seti kayıp.
Evet. Evet.
Çünkü ben İsmet'in yanında olduğum sürece, köyde olduğum sürece hep kayıp olmuş orada evden.
Evet.
Daha neler neler kayıp.
Evet.
Şimdi hadi dedim ki orası, dedim ki gene tatil bölgesi dedim.
Tamam.
Buradan buraya aldım. Hadi gene atmayayım kapıya dedim.
Evet.
Ama çok tembihler ettim. Çok tembihler bacım, bacılarım çok tembihler ettim.
Ya senin canın yakmış.
Yapma dedim, 200'ü verdim git dışarıda eğlenin dedim. Yapma dedim. Geldi yapma dediğim halde hep birlikte bak annem anlatıyor, Melek anlatıyor.
Evet.
Oradan ağrı geçmişler çünkü.
Evet.
Melek'in kafesinden geçmişler, annem görmüş. 4 kız bir erkek bir de benim oğlum gelip evde hingam alem gel aynayı kırın.
Evet.
Gel boya saç boyayın benim yeni paspasımı şey yapın. Ben götürsem bunu Allah götürmez.
Unutmaz.
Ya bu zamana kadar bana yeter verdiğin zarar. Kendi parasını harcadı. Harcadı. Ondan sonra da benden para almaya çalışıyor.
Evet.
Ya tamam da oğlum sen kendi elindekini dikkatli harcarsan ben sana tabii ki birikim yapmak isterim sana.
Evet.
Ama sen dikkatli harcamıyorsun. Ondan sonra da kendi paranı 10 günde bitiriyor kendi parasını. 10 günde kendi parasını bitiriyor. 5 kuruş bırakmıyor kendini. Ondan sonra başlıyor benden kullanmaya. Bunu ben götürsem Allah götürür mü?
Ya, anam, sen, demek ki senin canın çok yakmış.
Demek ki değil anne, yaktığını sen bilmiyor musun?
Biliyorum. Biliyorum. O kadar da çocuk anasına o kadar kaynamaz ki.
Neyse. Kaynamaz. O kadar ayna kaynar mı ya?
O ana. Sen emdirmiş, büyütmüş.
Canımı çok yaktı. Yeter.
18 yaşına, 17 yaşına getirmiş.
Yeter artık. Ne hali varsa görsün Allah'a saldım. Ben çok beddua ettim.
Doğru.
Yeter artık çünkü canım çok yandı.
Neyse kimse de bana hiç burada, hiç kimse bak canlarım, bakın canlarım.
Evet, doğru.
Allah kimsenin başına kötüyü vermesin, kötü evlat vermesin Allah.
Evet, evet. Amin.
Ben bilirim neler çektiğimi, daha anlatmadıklarım da çok.
Evet.
Ben bilirim neler çektiğimi, anlatmayacağım da, anlatmayacağım da.
Bu virüste kimse kimsenin kapısını açmıyor.
Açmaması lazım.
Yine de açmaması lazım.
Benim oğlum
Sen onun hepsini doldurmuş.
herkesi yolda kimi bulsa dolduruyor getiriyor.
Ha, olmaz ki, olmaz ki bu kadar.
Sokakta kimi bulsa. Neyse canlarım.
Bu kadar olmaz.
Annemin dualarına da amin diyelim.
Allah muradını versin. Cenab-ı Allah sen yaşın rüştünü affetsin.
Allah. Anacığım, Allah başımdan eksik etmesin seni.
Öldü Amin.
Ben de bir kızım, ben de bir evladım.
Amin.
Anne ben sana onun yaptığını, bana yaptığını sana yaptı mı?
Evet. Ben öyle bir şey görmedim uzanlarından. Hiçbir şey de görmedim. Görmedim.
Ben derim ki hadi anneme yaptım, babama yaptım da çekeyim derim ya.
Çekeyim dersin. Ha, evet.
Ya bu az arada babamla hani arada bir dilleşirdik ama ben bu şekil yapmadım, can yakmadım ben ya.
Evet. Evet, evet. Yok ya.
Ben bu kadar bir kere belki babamdan bedduayı kaçarak evlendiğim için Sabri'yle almışımdır beddua.
Evet.
Ve o da geçmiştir, onu bedduayı geri aldı babam.
Aldı.
Ve ben ondan sonra hiç babamdan tövbe etti.
Tövbe etti. Ben tövbe et dedim.
Hiç babamdan ben beddua ondan sonra almadım. Babamla birlikte biz otururduk. Babamla birlikte sohbet ederdik arkadaş gibi.
He.
Hani ben kimsenin canını yakmadım ya.
Evet.
Bu bana nasıl geldi bilmiyorum. Allah'ın ilahi adaleti. Nasıl geldi bilmiyorum.
Yavrum Allah beterinden muhafaza etsin.
Amin amin amin.
Allah yola getirsin yavrum.
Efendim.
Allah muradını versin.
He nerede?
Allah muradını versin yavrum.
He.
Allah sana da nasip etsin abi bir yer.
Amin amin annem.
Cenab-ı Allah elin şeylerinden şey etsin, sana da nasip etsin.
Amin annem amin. Allah razı olsun. Ama her şeyden önemlisi ne biliyor musun?
Ömrün uzun olsun.
Allah nasip etsin de. Allah iç huzuru, mutluluk versin.
Allah hakkında hayırlı. Amin.
Ha şimdi bir yerden mutlu olmaya çalışırken öbür yerden evlattan yıkılıyorsun mesela.
He, he.
İyi bir şey değil ki. Hani tam değil.
Evet.
Hiçbir şeyin tam olmuyor.
Evet, evet.
Bilmiyorum.
O.
Allah hayırlara vesile etsin.
Amin, amin yavrum, amin, amin.
Bazen evladımla iyi oluyorum, İsmet'le çok kötü oluyorum. Ama evlat bu, ama bu şeyle hiç iyi olamadım ben.
Amin.
Ben hep sakladığım duygularım var.
Evet.
Mesela iki yabancı gibi bir evin içindeyiz Batuhan'la.
Evet. Evet.
Yani çünkü Batuhan'ın zamanında bana yaptıkları çok, hala da yaptıkları çok.
Doğru, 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 doğru. Anam o,
Oğlan kendi diyor, ayaklarımın kendi üstünde dursam diyor, seninle bir dakika durmam diyor oğlan.
bak, bak.
Kendi söylüyor bana. Ben ne yapayım sana, yedireyim içireyim, ben sana gene şey oluyorum.
Evet.
Neyse ya, ben gene senin düşmanın oluyorum, ben ne yapayım?
Allah'ım ya Rabbi ya kızım.
Allah hayırlı versin.
Allah ona da hayırlı şey, akıl versin.
Aklı yok yok yok.
Allah muradını versin.
Ve vallahi 8 yaşındaki aklı bile, 8 yaşındaki bir çocuk aklı bile değil aklı.
Yok, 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 yok.
16 yaşında da ama kendini akıllı bilmesi, yalan konuşması benim sinirime dokunuyor.
Yok. Yok.
Benim hiçbir çocuğum yalan konuşmadı.
En büyük günah yalanmış.
Benim hiçbir çocuğum yalan, bak. Sercan, Sevilcan hiç yalan konuşuyor. Hiç yalan konuşmazdı.
Baba, ne öyle kaynardı.
Bu hep babasına çekmiş ya. Bu beni yiyen babasına çekmiş ya.
He.
Hep ya.
Evet, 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 evet.
Ay Ay.
Cenab-ı Allah gücenme vermesin sana. Rahat gene evinde, rahat gene oturmakta.
Amin. Allah ışığa çıkarsın beni. Ne yapayım?
Amin.
Allah ışıklarını versin. Allah ışıklar göstersin.
Amin, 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 amin ya.
Ay bak kimseyi anneme böyle etmeyeceğim dedim ama dayanamadım, ağladım. Dayanamadım, sıkıntıdayım. Gene durup dinlenip böyle kafam ona takılıyor. Oğlum sen böyle yapmasaydın da şimdi evinde olsaydın.
Ya.
Buna biraz ceza lazım.
Ya.
Cezasız bu devam eder çünkü buna sokma akıl girmiyor.
Ay, yok, yok, akıl yerinde tam yok bunun.
Anlattım, anlattım girmiyor. Bunu artık def edeceksin. Bunu artık biraz iteceksin. Çünkü ben buna anlata anlata oğlum böyle yapma, oğlum alma, oğlum böyle yapma.
Evet.
Ben yanımdayken bile beni dinlemiyordu ya. Yahu İsmet mismet galası yokken bile beni dinlemiyor bu adam.
Evet.
Bu çocuk beni dinlemedi ya.
Evet, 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 evet.
Hiç dinlemedi. Neyse hadi görüşürüz canlarım. Ben de.
Güle güle, güle güle gidin.
Hadi görüşürüz. Az önce edit yapıyordum, size video göndermeye çalışıyordum. Melekler geldi, kapıyı tabii ki açamadım. Açtım da hemen edit yapmaya geldim. Onlar kahvaltısını yaptılar, şimdi çay içecekler. Birazdan da kahve yapacağız, kahve içeceğiz.
Evet, kahve içeceğiz.
Hı hı. Hanım kahvemizi yaptı. Melek kendine
Buyurun. Kendime de aldım.
bak kahve makinamızda yaptı. Yaparken ben içerideydim. <laughs> Yorumları okuyordum.
2 dakikada halloldu.
Gezdirilen şey nedir demişsin internet, işte gezen internet, gezdirilen. Yani bağımsız, gezdiriliyor her tarafta, takıyorsun, gezdiriyorsun.
Çayı döküyorum daha. Sen olur mu ki?
Çayı mı? Yok ben daha içmem, uykum kaçar. Hadi bize afiyet olsun.
Yavrum, çöpün hangisi yavrum?
Aa bak orada.
Ha tamam.
Orada.
Ha Elif suyu güzel mi? Haydi o zaman. Benim hiçbir şey yok yavrum.
Evet annemler gidiyor.
Ben bir şey yok.
Annemler.
Allah'a emanet ol.
Anacığım Allah'a siz de emanet olun anacığım. Anam bu yukarı kalkmış ha, bu gelmiş.
Gel bize de gel.
Gelirim anneciğim. Hadi Melekciğim güle güle git yavrum.
Haydi yavrum görüşürüz. Anne geç yavrum.
Allah'a emanet olun.
Anam gidebilir miyim?
Onlara taksi çağırdım da taksi şurada.
Evet canlarım, bir şey de böyle geçti. Bugün diyorum ya, 2 gündür biraz şeydim. Bunu herhalde öbürünün şeyine bağlarım. Devamına bilmiyorum. Ya da ayrı paylaşırım. Biraz tabii ki moralim bozuldu. Olmaması gereken şeyler. İşte Allah yola getirsin evlatlarımızı. Annemle, kardeşlerime güzel bir gün geçirdim. Neyse biraz atlattım, güzel bir gün geçirdim. Hadi benden bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Allah cümlemizin yar ve yardımcısı olsun. Allah gene de beddua ettim ama Allah korusun gene çoluğumuzu çocuğumuzu ya Rabbim. Yani Allah hayırlı versin, ne diyeyim ben. Ben daha ne diyeyim. Neyse kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Olursanız. Yani teklif var, ısrar yok. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet kalın.